Herkese merhaba. Bu hafta sizlerle paylaşmak istediğim konu dünyanın neden hasta olduğu üzerine olacak. Bunu hem ezoterik olarak, hem spiritüel olarak, hem de kolektif bilinç olarak yorumlamaya çalışacağım. Bununla ilgili kendi kişisel görüşlerimden derlediğim bir iki sayfalık bir yazı ayarladım. Kendi yorumumu dahi içerisine koymadan, o anlam bütünlüğünü bozmadan bunu sizlere okumak istiyorum ve akabinde konu üzerine bireysel yorumlarımı yapmaya çalışacağım. İnsanın dünya ile bağı adeta pamuk ipliğine bağlıdır. Bu bilgiye ister ilahi, ister materyalist, ister bilimsel pencereden bakın. Bir virüs, bir deprem, bir sel, bir kaza, bir hastalık ve benzeri dinamiklerin tamamını kontrol edilemeyen veya zamanını kestiremediğimiz bir sistem içerisinde hayatlarımızın daima bir köşesinde barındırıyoruz. Ama burada sorgulamaya açık önemli bir soru var. Tüm evrensel sistem bir ahenk üzerine kurulmuşken, dünyanın düzeni, işleyişi veya en başından beri evrimsel süreci bir düzenli akış üzerine kurulmuşken, paylaştığım ve hepimizin hayatında kaçınılmaz olan bu deneyimlerimizi bu evrimsel gelişimin dışında mı yaşıyoruz? Yaratılışa ait hiçbir hal, oluş ve hareket bu ahengin dışında olmaz, olamaz. İnsan da bu evrende bütünün bir cüzünü temsil ediyorsa, özü ve cevheri yaratıcının ruhu ise bu ahengin parçası olmanın ötesinde tam merkezdedir. Ama insan öyle kör olmuştur ki bu ahenk diye tanımladığımız akışta tek kendisinin olduğunun yanılgısına düşmüştür. Ve bu bilinç onun en yüksek inancı olmuştur. Bu inanç insanı öyle bencil, öyle kibirli, öyle bir güç bağımlısı yapmıştır ki her şeyin yalnız kendisiyle alakalı olduğunu hayat felsefesi yapmış, hak, adalet, doğruluk kavramlarından uzaklaşarak her şeyi kendisi için tüketmeye başlamıştır. Dini bu güce kurban etmiştir. Adaleti bu güce kurban etmiştir. Hakkı gözetmeyi bu güce kurban etmiştir. İnsanların yaşam hakkını bu güce kurban etmiştir. Hayvanların yaşam haklarını bu güce kurban etmiştir. Tabiatı, ormanları, toprağı bu güce kurban etmiştir. Kısacası dünyaya ait ne varsa arkasını düşünmeden gücü için, para için, söz sahibi olmak için, zevki için her şeyi egosuna kurban etmiştir.
Ama bu kadar çok değeri kurban ederken çok daha önemli bir değeri göz ardı etmiştir. Dünyanın canlı olduğunu ve dünyaya ait her zerrenin insandan farklı olmaksızın bir bilinci olduğunu, hayat içerisinde bu bütünlüğün bir parçası olduğunu, dünyadaki varlığımızın hiç dikkat etmediğimiz diğer her şeye bağımlı olduğunu göz ardı etmiştir. Gözünün görmediğini yok saymak aslında insanın kendini yok saymasından farksızdır. Bu zamana kadar bir kere dahi görmeyi önemsemediğimiz ama bizlere can veren, soluduğumuz bu havaya bile teşekkür etmemiz gerektiğini bize öğretecek bir döneme başlamış bulunuyoruz. Dünya sistemi içerisinde zararlı organizmalar diye adlandırdığımız sayısız virüs, mikrop, bakteri, hayvanlarda ve bitkilerde tabiat içerisinde bu kadar yoğun iken neden onlarda bir kıyım yaratmıyor? Asırlardır bir ekosistem içerisinde yaşıyorlar ama evrimsel özellikleri birbirlerinin hayatını tehlikeye atmıyor. Tam aksine bir bütünlük oluşturuyor. Peki bu uyumun kaynağının ne olabileceğini hiç düşündük mü? Klasik olan cevap, onların evrimsel süreci bağışıklıklarını bu organizmalara uyumlu hale getirmiştir. Bu sebeple onlar rahat bir şekilde hayatlarına devam ederler. Peki klasik olanın dışında evrensel düzenin bilgisinde cevap ne olabilir? Kişisel varoluşlarını bir tecavüz aracı olarak kullanmıyorlar. Acıkmadan öldürmüyorlar. Acıktıklarında ihtiyaçtan fazlasını öldürmüyorlar. Stok yapmıyorlar, biriktirmiyorlar. Zarar vermiyorlar. Ahenge uygun bir yaşam planında talan etme ihtiyacı hissetmeksizin varlıklarını yaşıyorlar. Peki insan? Adeta bir özgürlük katili gibi tüm ekosistemi talan edercesine ve her şeyin tek sahibi olduğu hadsiz düşüncesiyle insan, hayvan, bitki, doğa demeden güçsüz olanı ezip geçiyor. Bütünden zerreye yaşamın kendisi olan bu canlılığın kaynağı bu kadar zulme ne kadar sessiz kalacak? Göz görsün veya görmesin, uzak veya yakın olsun, küçük veya büyük olsun. Dünyanın organik parçası olan her şeyin bir bilinci, bir hissedişi vardır. Çünkü her şey canlılığın ilk başladığı kaynaktan bir zerre dahi olsa varlığında barındırır. Bu da demektir ki aslında her şeyi yaşayan da hisseden de kaynağın ta kendisidir. Güç, para, hakimiyet uğruna zulüm edilen ve yaşam hakları elinden alınmış insanların hissettiği acılar. Keyfi ve para için öldürdüğümüz hayvanların hissettiği tüm acılar. Maddesel kaynaklar uğruna yok ettiğimiz toprakların hissettiği acılar. Tüten sanayi bacalarının kullanılan sayısız kimyasallar sonucu iklimini olması gerektiği gibi yaşayamayan gökyüzünün hissettiği acılar.
Tüm tohumlarını mutasyonlara uğratarak genetikleriyle oynadığımız o bitkilerin hissettiği acılar. Atık diye tanımladığımız, ne var ne yoksa içerisine döktüğümüz o denizlerin ve o denizlerin can verdiği sayısız yaşamın hissettiği acılar. Bunlar kayıp mı oluyor sanıyorsunuz? Bunların değersiz olduğunu mu sanıyorsunuz? Bu hissedişlerin gerçek olmadığını mı sanıyorsunuz? İnsan canın tek olduğunun farkındalığına empati yasası ile varacaktır. Yıllardır hayvanat bahçelerine kapatılmış, pet shoplara mahkum edilmiş, hayvan pazarlarında peşkeş çekilmiş o canların bilincini şimdi can korkusuna özgürlüğünü kısıtlayarak kendi evinde mahkum olarak deneyimleyecektir. Ve inanın bu sadece başlangıç olacaktır. Bir mama, bir su vermemek için yüzünü çevirdiği o aç ve çaresiz hayvanların deneyimlerini şimdi kıtlık bilinciyle marketleri yağmalama derecesinde aynen yaşamaktadır. Acı çeken ve bu acıyı biriktiren bilinç, bu deneyimin diyetini acıya sebep olan, birincil muhatap olan bilinçlerde aynen yaşatarak öğretecektir. Dünyanın, doğanın, yaratılışın, ilahi sistemin, dinlerin bu olan ve biten ile uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Tek sorumlu özgür iradesini yalnız kendini nefsaniyeti üzerine yaşayan, varlığını sadece maddesellik üzerine kurgulayan ve her şeyin sahibi olarak gören insanındır. Ama artık dünya yeni başlangıcını ifşa etmeye başlamıştır. Yeni başlangıç insana iyi olmayı, doğru olmayı, ahlaklı olmayı, hakkı gözetmeyi, halden anlamayı öğretecektir. Bunu iyi ve yumuşak bir tavır ile asırlardır öğretmeye çalışıyor. Ama insanın inatçılığı ve kibri bu duruşa o kadar agresif bir cevap verdi ki bu şekilde olamayacağına dünya da kanaat getirdi. Kısacası insan yaşam bilincine sahip her şeyle empati yapmayı öğrenecektir. Ya uyanmış bir bilincin farkındalığı ile ya da ağır deneyimlerin yarattığı farkındalık ile, ama bir şekilde öğrenecektir. Sevgili arkadaşlar, şu anda dünyanın içerisinde bulunduğu dönem spiritüel kaynaklarda her ne kadar eleştirilse de veyahut da mistik veyahut da masal bir dünya alemi olarak adlandırılsa da biraz araştırdığınızda bir sürü spiritüel ve ezoterik kaynağın bu dönemlerin geleceğini 40, 50, 60, 70 yıl önceden yazdığını birebir siz de görebilirsiniz. Eğer bu söylediğim tek bir bilgi olsaydı veyahut da tek bir kaynak olsaydı tesadüf veya uydurma diye niteleyebilirdik.
Ama sayısız kaynak, bilgi bu dönemleri zaten işaret ediyordu. İnsanların en büyük yanılgısı, bunu daha önceki çektiğim videolarda da, kendi yazdığım kitabımda da her zaman anlatmaya çalıştım. İnsanlar bu beden kıyafeti içerisinde olduklarında bilinçlerini, varlıklarını tek olarak zannediyorlar. Ama bu mistik değil, tamamıyla fiziksel bir şeydir ki atom altında veyahut da atom altı dediğimiz alemde veya kuantum fiziğinde ayrılık diye bir şey yoktur. Bilinç tektir, can tektir. Ve doğal olarak bu bilincin tekliği içerisinde biraz önce bu tek bir seferde okumak istediğim ve anlam kaybı yaratmadan sizinle paylaşmak istediğim bu bilgi içerisinde insanın kendi yaşayışı ve dünyadaki varlığı ve dünyanın ona ev sahipliği yaptığı bu yıllar içerisinde, bu uzun zaman içerisinde o kadar baskın bir negatif enerjiyle bunu yaşamıştır ki ve artık doğal olarak bir tepkinin, bir farkındalığın oluşması gerekiyordu. Dünya şu anda bu bahsettiğimiz şeylerden dolayı bir hastalık içerisinde. Peki dünya bu hastalığı nereden kaptı? Yani bunu objektif bir şekilde hepimizin kendi içimizde sormamız lazım. Bunu daha önceki videolarımda da metafor olarak kullanmıştım. Sevgili arkadaşlar, biz hasta olduğumuzda nasıl yataklara düşüyorsak, nasıl her yerimiz ağrıyorsa, elimizi ayağımızı, bedenimizi yatağımızdan kaldıracak enerjiyi kendimizde bulamıyorsak, vücudumuz adeta bir cam gibi kırılıyor şeklinde hissettiğimiz bu yoğun hastalığı dünya peki nasıl yaşayacak? Dünya hasta olduğunda bunu nasıl yaşayacak? İşte şu anda içerisinde bulduğumuz dönemdeki bu yoğun deneyim ve enerji tesirleriyle o da kendi varlığındaki negatifi dışa vuruyor. Ve bu dışa vurma içerisinde bilincin tekliği yasasında işte bu hepimizin hayatına, hepimizin varlığına direkt bir etki oluşturuyor. Dünyanın hastalığı bir virüsten kaynaklanıyor takdir edersiniz ki. İşte o virüs de insanın negatif enerjisi sevgili arkadaşlar. Biz dünyayı, dünyanın varlığını, gözümüzün gördüğü görmediği, tesir ettiğini veya etmediğini düşünmediğimiz her şey üzerine hiçbir şekilde empati yapmadan tamamıyla bir tüketme, tamamıyla bir sadece en yüksek faydayı kişisel sağlama üzerine bir tutum içerisinde yaşıyoruz. Ama bu nereye kadar gidecekti? Ve bakın yine söylüyorum.
Bu bilgiler dünya devrinin, dünyanın mevcut akışındaki bu sürecin bu dönemleri yaşayacağı, insanların bu bilinç seviyesinde dünyayı bu enerjisel ağa, bu manyetik akışa mahkum edeceği ezoterik ve spiritüel kaynaklarda yıllar yıllar öncesinde aktarıldı. Yani tesadüf diyemeyeceğimiz bir oranda bunlar yazıldı. Hal böyleyken biz hala birilerini suçluyoruz. Çinli'yi suçluyoruz, diğerini suçluyoruz. Ya tamam, ortada bir yanlış var ama parmak gösterip de sadece senin yüzünden değil. Buna inanın sevgili arkadaşlar. Her kim ki birinin hakkını yiyorsa, her kim ki bir yerde adaletsizlik yapıyorsa, her kim ki bir yerde öfke ve nefret kusuyorsa, her kim ki evinde veyahut da sosyal hayatında veyahut da iş hayatında fiziksel veya bilinç anlamında birine zarar veriyorsa, şu anda dünyanın bu baskın negatif enerjisi içerisinde hepimizin, herkesin bir payı var. İşte bu sebeple aslında şu andaki dünyanın bana sorarsanız hastalık diye adlandırdığı bu küresel veyahut da kolektif deneyim bana göre tamamıyla bir bilinç deneyimi aslında. İnsanların kendi içlerine dönmesi, ben nerede bir yanlış yapıyorum? Ben nerede bir hata yaptım? Ben kime bu zamana kadar zarar verdim? Acaba dünyanın mevcut akışında ben dünyaya bir zarar verdim mi? Dünyanın içerisinde bu dünya hayatını paylaştığım sayısız canlıya gerekli empatiyle yaklaştım mı? Can acıttım mı? Hak yedim mi? Zarar verdim mi? Yani bunların hiçbirini düşünmeden iki kolonya bir maskeyle bu işten arınabileceğimizi zannediyor muyuz sevgili arkadaşlar? Kısacası hem okuduğum hem de şu anda aktardıklarım üzerine umarım bir farkındalık ve umarım bir sorgulama kapısı açmışımdır. Bu arada bu videoyu ben çekiyorum diye değil, bunun içerisine ben kendimi de dahil ediyorum. Hepimiz insanız, hepimizin hataları var. Ama artık devre sonu dediğimiz, uyanış dediğimiz, dünyanın artık bir dönemini kapatıyor dediğimiz bu yükseliş dönemi artık farkındalığı bize zorunlu bir şekilde yaşatma kapısını açmıştır arkadaşlar. Bakın, aralamıştır demiyorum. Kapı artık açıldı. Bu tesir kuşağının içerisine girdik. Artık burada herkesin, her bireyin bireysel ve kolektif olarak insanlara faydalı olmak, insanların destekçisi olmak, nefsani diye adlandırdığımız, bakın bunu tırnak içerisinde söylüyorum, herhangi bir dini, herhangi bir öğreti, herhangi bir şeye bağlayarak değil. Nefsani olarak kastım herhangi bir ideolojik bir tepki olarak da söylemiyorum. Nefsaniyetten kastım bize zarar veren, Bizleri birbirimizden ayıran, zarar veren, negatif enerji yayını yapan ne varsa tamamından arınma ile ilgili bir farkındalık içerisinde olmanın farkındalığından bahsediyorum. Sevgili arkadaşlar, bu hafta sizinle paylaşmak istediklerim bunlar. Lütfen bu dönemde, evde olduğumuz dönemde insanlara bu virüsü yaymamak adına bu evde olma hali aslında insanların içe dönüşleri için bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirelim. Negatiflerimizi pozitife çevirme ile ilgili bu evde olduğumuz dönemde tamam, şakalar, komiklikler hepsi güzel. Ama biraz da içimize dönerek neden sorusunu sorarak biraz daha hal ve olaylar içerisinde mevcut varlığımızı da kullanarak bir değişiklik, bir farkındalık yaratmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu haftalık bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.